iPhone'larda olan lens açıları 0.5, 1x, 2x, 3x olarak devam ediyor. 15 ve 16'larda 5x olarak farklı bir lens çeşidi bulunuyor. Hadi gel birlikte kameramızı test edelim. 0.5'ten başlayalım. Distorsiyonu olan fotoğraflar çekebiliyorum ben bununla birlikte ve olabildiğince açık bir kadraja sahip. Biz bu lensle birlikte manzara fotoğrafları, sokak fotoğrafçılığı, portreler bile çekebiliriz. Eğer portreleri çekerken modelimize olabildiğince yaklaşıp tam üst açıdan doğru çekersek ve fazlasıyla yaklaşırsak ayakları küçücük, kafası çok büyük çıkar. Bu da fotoğraflarda biraz böyle eğlence katmak için deneyebileceğin bazı tekniklerden bir tanesi. 24 mm lensimiz en keskin lenslerimizden bir tanesi ama odak uzaklığı da 0.5'e göre biraz daha geriden çekmemiz gerekiyor. 1x lensimizde artık distorsiyonların, yani fotoğrafımızdaki bükülmelerin olmadığını görebiliyoruz. 2x lensimize geliyoruz. Bu sefer olduğumuz yerden daha fazla yaklaştık. Alan derinliğimiz olduğunca kısalmaya başladı. Bu da kaliteli lenslerden bir diğeri. 3x'e geldim. Işığımı kıstım. Alan derinliği artık çok daha dar hale geldi. Şimdi her biriyle sadece kameramı sabit tutarak fotoğraflar çekeceğim. Fotoğraflara baktığımızda en genişten en dar açıya kadar fotoğraflarımızı çektik. Tabii ki ışık yeterliliğiyle birlikte bu lenslerin kalitesi de değişiyor. Hangi lensi nerede kullanman gerektiğini çok iyi deneyimlemen ve üstüne biraz test yapman gerekli olacak.